Değerli yöneticilerimizden bir istirhamımız var. Türkiye Cumhuriyetimizde milyonlarca emekçilerimiz var. Evet, yıl 2023. Cumhuriyetimizin 100. yılı. Emekçilerimizi temsilen yeni bir bakanlık kurulmalı. İsmi de Emekçi Bakanlığı olmalı. Emekçilerin bakanı emekçi olmalı. Saygı duyuyoruz profesör doktorlara, aydın insanlara. Tabii ki saygı duyuyoruz, ihtiyacımız çok. Onlar da yönetecek ülkemizi tabii ki şüphesiz. Lakin milyonlarca emekçi var ülkemizde. Milyonlarca emekçinin bir bakanlığı olmalı. İsmi de Emekçiler Bakanlığı. Evet, emekçilerin bakanı da emekçi olmalı. Şoför olmalı, inşaatçı olmalı, çalışan olmalı, kaynakçı olmalı. Her alanda çalışan bir emekçi olmalı emekçilerin bakanı. Çünkü emekçilerin bakanı emekçi olursa emekçilerin derdini anlatabilir. Emekçilerin değerini daha iyi anlayabilir. Diyorum yöneticilerimizden, milli mücadelemizin, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun'umuzdan Cumhuriyetimizin 100. yılında Emekçi Bakanlığı kurulmasını önemle, önemle arz ediyoruz. Emekçilerin bakanı da emekçi olmalı. Bu duygu ve düşüncelerle yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz bütün emekçilerimize, emekçi yöneticilerimize, emekçilerin değerlerini bilen değerli mühür sahiplerine.